Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı günler. Bismillah dedim, başladım. Karnıyarıkla başladım. Tencereme kıymamı koydum. Biraz yağımı koydum. Bu etin kendi yağı, yağ az koymuştum. Bir tarafa da sıvı yağ koydum. Patlıcanı kızartmak için. O da bir tarafta ısınıyor. Burada soğanımı doğradım. Kapya biber, köy biberimi doğradım. Burada da patlıcanlarım var. Patlıcanlarımı şekerli suya ıslattım. Bu şekilde bakın. Şöyle çıkardım kevgiri. Suyunu sıktım, onları kızartacağım. Şimdi kıymamın içerisine soğanlarımı ekliyorum. Etimin içerisine soğanları ekledim. Karıştırdım. Bir tarafta kavrula dursun. Bir tarafta yağın içerisine patlıcanlarımı atıyorum. Yağım ısındı. Şekerli suda beklettim. Suda bekletirken. Tuzlu suda değil. Şimdi içerisine tuz atıyorum kızarırken. Bakın içerisine fazla atmadım. Kocaman kazanın içerisine 5 tane attım. Güzel güzel içini çeke çeke kızarsın diye. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Islatırken şekerli suya ıslattım. İçerisini deldim. Bakın görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şöyle bir çizgi halinde. Şöyle içine geçecek kadar çizdim. Neden? İçini çeke çeke pişsin diye. Tencerenin altı açık. Yavaş yavaş pişsin. Soğanlarım kavruldu. İçerisine biberlerimi atıyorum. Kapya biber, köy biberimi. Karıştırıyorum. Bu şekilde de bayağı bir kavrulsun. Ağzımıza diri diri gelmesin.
Bir taraftan da domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Boş durmuyorum. Birazdan bunları da ekleyeceğim. Bakın güzelce kavruldu soğan, biber, kıyma. Şu şekilde karabiber, pul biber, toz biber, az bir şey kimyon, biraz kekik ekledim. Biraz domates salçası, biraz da biber salçası ekleyeceğim. Kavuracağım. Birkaç diş de sarımsak ekleyeceğim. Sarımsaklarımla birlikte kavuracağım. Salçanın kokusu gidene kadar kavuruyorum. Evet, doğradığım domateslerimi ekliyorum. Biraz da bu şekilde kavrulsun. İçimiz tamam. Bakın ben sosumun içerisine, harcımın içerisine tuzunu, sarımsağını ekledim. Güzelce karıştı malzemeler. Az daha kaynasın. Burada patlıcanlarım pişmeye devam ediyor. Bir de size şunu göstereyim. Patlıcanları buradan aldıktan sonra yağın içerisine şurada süzgeçte süzdürüyorum. Bayağı da yağ çıktı bakın. Şöyle göstereyim. Yani bayağı süzüldü. Şimdi bu tenceremde birkaç kaşık yağ aldım ben. Patlıcanları kızarttığım yağda. Bu şekilde üzerine ekliyorum bakın. Bu da patlıcanın kokusunu, aromasını verecek.
Çok az kaldı pişmesine. Altını kapatıyorum. Patlıcanın içlerini dolduruyorum. Ben patlıcanlarımı doldurdum. Bu içimi hazırladığım tencereyi yıkamadım. İçerisine sıvı yağ, patlıcanları kızarttığım yağdan ekledim. Biraz domates salçası, çok az biber salçası. Bakın salça fazla değil. Az. Kavuracağım. Biraz su ekleyeceğim. Patlıcanlarımın üzerine dökeceğim. Bakın salçamı kavurdum. Çok az su ekledim. Suyu da fazla eklemedim. Bu şekilde patlıcanlarımın üzerine döküyorum. Bakın sosumu kenarına döktüm. Tepsinin fırınımı ısıttım. Fırında pişireceğim. Şu şekilde bakın. Bakın patlıcanlarım şu şekilde pişti. Üzerine maydanoz doğrayıp maydanozla süsleyeceğim. Öbür tepsi de fırında. Şu şekilde bakın çok güzel oldu. Suyu fazla olmadı. Şehriyemi kavurdum. İçerisine çok az tereyağı attım. Bir kaşık. Şu şekilde ıslattığım, süzdürdüğüm pirinçlerimi ekliyorum. Pirinçlerimi ekledim. Tuzu ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Size çok klasik gelebilir ama hani bu kadın her gün niye bunu paylaşıyor diye ben yaptığım işleri paylaşıyorum. Yani bugünkü pişirdiklerim hepsini de paylaşmıyorum ama bu şekilde. Bu şekilde kavuruyorum ben. Karnıyarıklarım pişti. Pilavım da pişti. Şöyle göstereyim. Bakın tane tane oldu. Dinlendi. Bakın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.